Merhaba. Bugün Carl Gustav Jung'un psikolojisiyle astrolojideki yükselen burç arasında ilginç bir bağlantıya değineceğiz. Jung'a göre her insanın içinde hem bilinçli yönleri hem de derinlerde gizli bir bilinç dışı vardır. Ve bu bilinç dışında arketipler dediğimiz evrensel kalıplar yer alır. Biz fark etmesek de bu yapılar hayatımızı etkiler ve bizi kendimiz olma yolculuğuna çağırır. Peki yükselen burç bu yolculukta nereye oturur? Astrolojide yükselen burç, doğum anımızda doğu ufkunda yükselen burçtur. Kişiliğimizin dışarıya yansıyan yüzüdür. İnsanların bizi ilk tanıdığında gördüğü maskemiz gibidir. İşte bu maske, Jung'un persona kavramına çok benzer. Persona, bireyin toplumda taktığı yüzdür. İş yerindeki kimliğimiz, sosyal medyadaki görünüşümüz, ilk tanışmalardaki davranış biçimimiz, hepsi bu maskeye aittir. Ve işin ilginç yanı, yükselen burç da tam olarak bu dış kimliğimizi tarif eder. Örneğin, yükseleni koç olan biri dış dünyaya cesur, enerjik ve girişken biri gibi görünmek isteyebilir. Ama bu onun öz benliği midir? Belki de değildir. Jung der ki, gerçek benliğe ulaşmak için önce bu maskeyi tanımalı, sonra onun ötesine geçmeliyiz. Yani yükselen burç bir kapı gibidir. Bizi yansıtır, evet. Ama biz sadece o değiliz. Sonuç olarak yükselen burç, toplumla kurduğumuz ilk teması, Jung'un personası ise bu temasın psikolojik karşılığını anlatır. İkisi de bizi tanımlar ama biz onlardan çok daha fazlasıyız. Çünkü asıl amaç yüzeyin altındaki benliğe ulaşmak. Gerçek benle tanışmaktır. İşte en merak edilen bölüm. Bu bölümde Carl Gustav Jung'un psikoloji anlayışından yola çıkarak yükselen burçların narsistik eğilimlerle nasıl ilişkilendirilebileceğine bakacağız. Yani yükselen burcumuz ya da Jungyen dille söylersek personamız dış dünyaya sunduğumuz maskeyi temsil ediyor. Ve bu maske ne kadar abartılı ya da kopuk olursa o kadar çok gölge dediğimiz bastırılmış yönler birikiyor. İşte bu gölgeler sağlıksız biçimde bastırıldığında narsistik savunmalar devreye girebiliyor. Şimdi gelin her yükselen burcu bu açıdan, yani narsisizme yakınlık düzeyine göre birlikte inceleyelim. Yükselen aslan. İlk sırada aslan yükselen var. Kendini sahnede görmek isteyen, dikkat çekmeyi seven, güçlü ve etkileyici görünme ihtiyacı taşıyan bir enerji. Aslanın maskesi ışıltılıdır ama bu maskeye fazla bağlanırsa dışarıdan gelen beğeniyle kendini tanımlamaya başlar. Ve eğer alkışlar durursa içteki değersizlik duygusu gün yüzüne çıkar.
Jung der ki, kendi gölgesiyle yüzleşmeyen insan onu dış dünyada şeytan olarak görür. Yani aslan yükselen kişi gölgesini reddederse, beğenilmediği her anda kırılır, öfkelenir, hatta kibirli davranabilir. Narsisizm işte burada gizlenir. Yükselen akrep, sırada akrep yükselen var. Bu kişiler dışarıdan güçlü, gizemli ve etkileyici görünür. Ama içeride kontrol takıntısı, derin güvensizlikler barınır. Akrep yükselen birey güçle özdeşleşirse, duygusal manipülasyona ya da intikamcı tavırlara yönelebilir. Narsistik savunmalar burada genellikle ben zayıf değilim, ben daha güçlüyüm söylemiyle maskelenir. Jungyen anlamda gölgesiyle temasa geçmemiş bir akrep yükselen, derinlikte kaybolabilir. Yükselen koç. Koç yükselenler kendilerini cesur, hızlı, girişimci biri olarak tanımlarlar. Ama bu enerji fazlaya kaçarsa sabırsızlık, tahammülsüzlük ve benmerkezcilik görülür. Koçun gölgesi genellikle yenilgi ve güçsüzlükle ilişkilidir ve bu hislerle başa çıkmak istemeyen kişi dış dünyada sürekli galip gelmek zorunda hisseder. İşte bu da narsistik kırılmalara açık bir yapı oluşturur. Yükselen boğa. Boğa yükselen, sakinliğiyle, sahip olduklarıyla, estetik anlayışıyla tanınır. Ancak özdeğerini sadece sahip olduklarıyla ölçmeye başladığında bir risk doğar. Varsam değerliyim yerine, sahipsem değerliyim duygusu gelişir. Gölgesinde ise yetersizlik korkusu ve güvenlik saplantısı olabilir. Maddi başarıya veya fiziksel güzelliğe aşırı tutunmak, narsistik savunmalara zemin hazırlar. Yükselen terazi. Terazi yükselen kişiler dışarıya uyumlu, zarif ve sosyal bir imaj çizer. Ancak bu imaj fazlaya kaçarsa, içsel istekler bastırılır ve sadece başkaları ne isterse onu yaparım kalıbı gelişir. Bu, derin bir onay bağımlılığına ve görünmeyen bir narsistik kırılganlığa yol açabilir. Persona ile özbenlik birbirine karıştığında, kişi kendi ihtiyaçlarını unutmaya başlar. Yükselen oğlak. Oğlak yükselenler için disiplin, sorumluluk ve başarı çok önemlidir. Ama bu yönler zamanla maskeye dönüşürse duygusal yönler bastırılır. Statüye ve başarıya aşırı değer verildiğinde kişi sadece ne kadar başardıysam o kadar değerliyim inancıyla yaşar. Bu da başarı odaklı, dışarıdan kusursuz görünen ama içte çok kırılgan bir narsistik yapı yaratabilir. Şimdi biraz daha ortada kalan yükselen burçlara bakalım. Bunlar gölgeyle temas kurma potansiyeli olan ama yine de bazı narsistik riskler taşıyan yapılar. Yükselen yay. Yay yükselenler bilge, neşeli ve özgür görünür. Ancak bu görünüm bazen ben daha çok bilirim kibriyle gölgelenebilir. Entelektüel üstünlük çabası içteki belirsizlikleri bastırmak için kullanılırsa burada da narsistik savunmalar ortaya çıkar.
Yükselen Kova. Kova yükselen, bireyci, farklı ve entelektüel bir profil çizer. Bu farklılıkla kendini özel hissetmeye başlarsa ve duygularla bağını koparırsa, narsistik bir yalnızlığa düşebilir. Ben kimseye benzemem söylemi aslında özle temas kurmamak için bir savunma olabilir. Ve geldik narsistik açıdan daha düşük risk taşıyan yükselen burçlara. Yükselen balık. Balık yükselenler duygusal, şefkatli ve empatik maskelere sahiptir. Ancak bu maskeyi kurban rolüne dönüştürüp çevreyi suçlamaya başlarlarsa, bu da pasif narsistik bir savunmaya dönüşebilir. Gölge burada belirsizlik ve kaçışla gizlenir. Yükselen yengeç. Yengeç yükselenler koruyucu, sevecen ve duygusaldır. Ancak aşırı hassasiyetle sürekli ilgi ve bakım bekleyen biri haline gelirlerse, kırılganlık üzerinden narsistik talepler gelişebilir. Gölge, ben hep ilgiyi hak ederim düşüncesiyle beslenebilir. Yükselen Başak. Başak yükselenler titiz, dikkatli ve çalışkan görünür. Ancak bu mükemmeliyetçilik başkalarını sürekli eleştirme ve kendi değerini hatasız olmakla ölçmeye dönüşürse, narsistik bir yapı oluşabilir. Hizmet etme maskesi aslında kontrol etme isteğine dayanabilir. Yükselen ikizler. İkizler yükselenler iletişimde güçlü, zeki ve meraklı bir izlenim verir. Ama bu zeka yüzeyde kalıp derin duygulardan kaçmak için kullanılırsa, özle bağ kurmak zorlaşır. Narsistik gölge burada yüzeysel üstünlük çabasıyla ortaya çıkabilir. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Yükselen burç, dış dünyaya sunduğumuz maskeyi temsil eder. Jung'a göre önemli olan bu maskeyle öz benlik arasında sağlıklı bir denge kurabilmektir. Her burcun bir maskesi vardır. Ama bu maskeyi bilinçli bir şekilde taşıyorsak, gölgemizle de yüzleşiyorsak, narsisizm sadece geçici bir savunma biçimi olarak kalır. Gerçek güç, gölgeyle yüzleşebilme cesaretinde saklıdır. Doğum bilgilerini paylaşırsan, sana özel bir Jungyen harita analizi de yapabilirim. Dinlediğin için teşekkür ederim. Unutma, yükselen burcun seni tanıtır ama kim olduğunu ancak sen keşfedebilirsin. Bu yolculukta birlikte yürümek istersen, abone olmayı ve zil simgesine dokunmayı unutma. Çünkü bazen en derin cevaplar, en sessiz soruların arkasındadır.